Arkadaşlar merhaba. Bugün asker oyunu oynuyoruz. Bak işte.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ahmet Mirza,
Hemen yallara yallara. Ha, hain bizim kim?
Oyuncu Mirza kanalına hoş geldiniz.
Evet, FNAF'çı yazacağız.
Hı hı.
Çünkü ben FNAF'çıyım.
Bakalım.
Kuzenimin kanalına girmeyi unut, abone olmayı unutmayın. Adı Animeci Akif.
Sizce Ahmet Mirza, e, Oyuncu Mirza olarak mı kalsın kanalın adı, yoksa FNAF'çı Mirza olarak mı değiştirelim?
Çünkü ben FNAF'çıyım da.
Yorumlara yazın, değerlendirelim.
<laughs> Animeci misiniz, FNAF'çı mısınız? Onu yorumlara yazın.
Hı hı.
Oo abi herkes ölüyor ya. Değil mi baba?
Evet.
Beyler siz yan mı baktınız? Bir yan baktım.
Hı hı.
Nasıl ben ya bakılırım? <laughs>
Sen şimdi hangi takımsın Mirza?
Almanya'yım ben şu an.
Almanya. Hmm.
Ben İngiltere'yi sevmediğim için Almanya'yım.
Ha, İngiltere'ye karşısına.
<laughs> Aynen İngiltere.
Hadi bakalım.
Sarı önce sulak. Let's go.
Bu oyunun adı ne? Açıklamaya yazalım. E, oyunu beğenenler varsa beğenmeyi unutmasın.
Tamam. Aynen bunun başka bir oyunu da var ama ya, aynı kişi yapmamış. Yani benden söylemesi, diğerinde uçak vardı ama bunda Allah ne verdiyse koşuyorsun valla. Ölenler abi oyun nasıl ya ben bilmiyorum oyunu dedim de. Adam bana fe adam bana yan baktı ya. <laughs> Abi şey desene.
Yan mı baktı?
Evet. Arşavan'da var ya.
Şu an ha, şu an kaç kişi oynuyor?
Sonra ah,
Bayağı da oynayan varmış ha. Ahmet Mirza dikkat et, İngiltere saldırıyor sana şu anda.
ah. Keskin nişancı diye, keskin nişancı olsa pat diye bir, bir tanesini. El Fatiha. Nerede? Var mı bana yan bakan?
Böyle kendini şey sipere al, öyle saldır.
Tamam. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne. İşte.
Ne oldu?
Keskin nişancıyla vurdu. Abi keskin nişancı çok güçlü.
Hmm.
Ben Samet Reis'im.
E adı üstünde keskin nişancı yani.
Ay. Şunu öldürür. Nasıl bana yan bakıyorlar? Sen bana yan bakmıştın değil mi kanka? Yan bak. Abi. Hayır hayır. Bombayla beni öldürdü.
E yani oyun oğlum. Hı.
Ama bir daha bomba gelmeyecek yani. Üzülsün.
Dikkatli olacaksın işte.
Ben şurada bir yan bakan var. Onu vurdum. Allah ne verdiyse koşun.
Pas atmıyorum. Evet İngiltere'ye fat fat diye. Heh. O silah çıktı. Aa, vurdum. Nasıl öldüm ben? Aa ölmüş adam zaten. Bana şöyle temel diyeyim. Oy taramalı.
Oo.
Allahümme salli ala ve iyyidine salli ve salli. Allah. Ben komutanım. Herkes de var bu. Bombaya atmayacağım, bıçağımı sınıyor yok. Askerde bıçak var. Bataram nerede benim? <coughs> Bakın arkadaşlar, topçu da var. Ya bu bizimki ne buraya? Hocam bunlar bana yan bakanları öldürürüm ha. Bakın taramalıyla yan bakıyorlar bize. Bir tanesi bana sniperlar yan, yan bakmış.
<laughs>
Allah.
Ne oldu?
Beni taramalıyla yan baktılar.
Öldün mü? <laughs>
Şimdi siz bir... Oy keskin nişancı.
Ama sen hemen böyle cepheye şey yapıyorsun.
Bak cephede doğuyorum da oyundan.
Senin sniper'ın yok mu?
Aa sniper bak. Uy headshot.
Vurdun mu?
Son kafadan.
<laughs>
Bak. Abi şurada bir adam var. Vuramıyorum. Ölmeyeyim. Hocam delmiyorum bu fake. Ay sakın sakın. Sakın beni öldürme. Benim canım var, kıymetim var. Benim davasım var ya. Daha ne var? Uy adam gidiyordu, tam vurdum. Hemen siperde saklan. Hayır hayır. Topçu vurun şunları. Hocam ölmedim.
Ya Biri, biri vurmuş ama yani.
Ama ölmedim değil mi arkadaşlar?
Bilmem, keskin nişancı vurmuş yani.
Sana öyle bakayım. Hayır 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 hayır. Bak ölmedim. Çok iyiyim.
Hadi bakalım.
Hayır topçumuz öldü. Hocam biri hile açmış. Oğlum şunu öldürün.
Sen böyle. Baba biri hileli yüklemiş.
Hı.
Baba tamam mı? Üstten üstten geliyor, vurduk onu. Bir daha hile kullanmayacaksın bak. Bir adam öldü sanırım. Oraya bomba atacağım baba, hazır mısın? Ay, si Uy, bombayla öldürdüm.
Uuu.
Evet arkadaşlar. Şu an ya Allah ne verdiyse koşuyoruz. Adamı vurdum ama biri öldürdü ver.
<laughs>
Arkadaşlar. Baba boynumuza takıyoruz ya.
Hı hı.
Baba onunla böyle yaslıyoruz ve otururken boynumuz ağrımıyor baba.
Aynen öyle.
Baba onu seviyorum ben. O güzel baba. Arkadaşlar. Bunlar bize yan bakıyor ya. Hayır. At bombayı. Sipere sipere. Birini siperciyle öldürdüm. Sipere bomba attım ya. Arkadaşlar. Şuraya. Yanlış olmuş. Uy adamı. Bay bir tanesi öldü. Herhalde ben öldürmem imkansız. Evet arkadaşlar, C'ye ışınlanıyor. Aa! Topçu.
Bu fena bir oyun değilmiş ha. Roblox'ta güzelmiş yani, beğendim.
Ha. Hı. Allahümme salli ala. Hemen onları topla öldüreceğim baba bak. Top.
Ama koy ki şey yap. A'da vuruldun.
Ne? <laughs>
O kadar şeye gelirsen <laughs> vurulursun. Dikkatli geleceksin oğlum.
Tamamdır. C. Ha bu gel. Bu bana çok garip. Bunlar bana yan bakıyor. Yan bakanlar ölecek. Hayır hayır. Hayır hayır. Aa, vurdum bir tanesini. Bir keskin nişancıladı beni baba. Herhalde. Evet. Allahümme salli ala. Sen ölmez misin kardeşim? Çok bir gıcık değil misin? Sen de böyle. Kardeşim. Ama artık siz çok kaşınıyorsunuz.
Oğlum.
Artık arkadaşlar bu taktiği deneyin. Ama şuraya değmin, oradan düşüyorsunuz. Öyle ne oldu? Bayrakların... Aa, sen bizi mi görüyorsun lan? Öldürün şunu. O şuradan bomba atayım baba.
Uy, öldü bir tanesi.
Hı.
Oha. İşte planım işe yarıyor. Vay, değil mi?
Hı hı.
Baksana oradan bomba atan bir reis. Evet arkadaşlar. Allah ne verdiyse gidiyoruz da. Atamadı. Uy, gördünüz mü arkadaşlar? Bombacı Ali Reis. Arkadaşlar. Şu an boynum ağrıyor. Oğlum. Allah. Evet, şu an ölüyoruz arkadaşlar. Uy uy. Eğil eğil eğil. Allahümme salli ala seyyidina. Ya bunlar gelmiyor bizim bayrağı almaya.
Onlar garantici herhalde.
Ya bunlar korkuyor var öylesi. Baba boynuma masaj yapar mısın? Evet arkadaşlar, biri kendini Naruto yapmış. Bravo abi, ama savaşın ortasındayız. Evet, videomuz bitti arkadaşlar. Bay bay.